Merhaba arkadaşlar, Terrabayt'ın Sanal Sözlük programına hoş geldiniz. Biz bu programlarda düşünce tarihinin önemli kavramlarını tek tek kavram kavram ele alacağız ve bu programın konusu da ütopya kavramı olacak. Ütopya kavramı bildiğiniz gibi Thomas More'un aslında bir icadı, bir üretme kavram. Ütopya diye bir kavram yok. Thomas More bunu iki farklı kavramı birleştirerek, biraz oyuncul bir şekilde birleştirerek buluyor. O kelimeler de e, antik Yunanca'dan utopos kavramları. Yani aslında kelime anlamı topos mekan, yer demek. U eki de önüne konulduğunda olmayan yer. Ama Thomas More ilginç bir şekilde kendi notlarında şunu da görüyoruz. Bir de aynı U gibi utopos, utopya, aynı U gibi ıı, seslendirilen E U topya, E U ekini de söylüyor ve ikisi de neredeyse aynı şekilde telaffuz ediliyor. Ve E U eki de iyi güzel yer. Yani eutopya diye şeklinde yazdığınızda iyi güzel yer, ut, utopya diye yazdığınızda olmayan yer anlamlarını buluyorsunuz. Ve Thomas More bu iki anlamın oyunculuğunu aynı anda verdiğini düşünüyor. Aslında ütopya olmayan güzel yer demek en nihayetinde. Ve Thomas More'un Ütopya bizim bildiğimiz haliyle veya kitapçılarda satılan kitabını aldığınızda bin beş yüz on altı tarihli bir kitap ve ondan sonra her şey değişiyor. O, Thomas More'a kadar ütopyalar var mıdır yok mudur belki başka bir tartışma. Ama şunu diyebiliriz. Ütopya en nihayetinde bizim güncel okuyucunun koşullarından çok daha iyi bir koşullu yaşama biçimini, sistemi, toplumsallığı, olma biçimlerini anlatan bir düzendir. En nihayetinde bu. E, ama Ütopya yani ilk bin beş yüz on altıda mı yazıldı? Ondan önce Ütopyalar yok muydu? Bu bir tartışma. Burada çeşitli isimler var. Lyman, Tower, Sargent gibi. Platon'un devleti bir ütopya mı? Bu bir tartışma. Veya Farabi'nin ideal devlet. Bu Platon'a Platon'dan örnek alınarak yazılmış bir eser. Bu da ütopya sayılabilir. Yani bununla ilgili tartışmalar var. Ama Thomas More'un farkı şu. Belki onlar tam olarak sayılmıyor. Belki bana katılmayacak. Ege benimle bu konuda <laughs> tartışıyor ama Platon'un devleti tartışmaya göre bir fikir, bir mekan olarak gerçekten var olan bir rejim değil. Sadece bir fikir. Thomas More Ütopyası'nda gerçekten var olan bir adayı anlatıyor. Ve bu ada, bunun özelliği Bir nasıl derler, bir ideal bir yer olmaktan ziyade insanların iradi kuvvetleriyle yarattıkları bilinçli bir yer. Yani ada aslında önce ada değil, kendilerini yavaş yavaş anakaradan kazarak kopartan bir e, halkın hikayesi ve burada en meşhur kısmı, kitap iki, iki kitaptan oluşuyor. En meşhur kısmı paranın, yani altının değersiz olduğu, paranın olmadığı, herkesin eşit yaşadığı, eşit mutlu ve hiç kimsenin ne bileyim barınma gibi bir sorunu olmadığı, para kazanma gibi bir sorunu olmadığı bir düzeni anlatıyor. Birinci kitapta da İngiltere'nin kendi korkunç kötü durumlarını anlatıyor. Biz bugün buna kapitalizmin kökenlerini bulduğumuzu söyleyebiliriz. Çitleme hareketini anlatıyor. Bunları daha sonra daha sonraki kavram sözlükçemizde bu video serisinde anlatacağız. Thomas More'dan sonra, yani iradi kuvvetleriyle insanların bir şeyi, dünyayı güzel bir şekilde dönüştürebildiği bir dünyayı, dünyanın kurgusunu okuduğumuzda pek çok şey yazılıyor. Francis Bacon, Thomas Campanella, Etienne Cabet, William Morris, Edward Bellamy, hatta Marx Engels Komünist Manifesto ve on dokuzuncu yüzyıla kadar, bin beş yüz on altı, on altıncı yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla doğru Ütopya'da bir değişim gerçekleşiyor ve Ütopya gerçek mekansal karakterinden yalnızca geleceğe doğru bir tasarıma dönüşüyor. Gelecek ütopyalarına dönüşüyor. Bunu söyleyen Reinhart Kosselleck ve Ernst Bloch gibi düşünürler. Ütopya zamansallaşıyor. Ve bugün on dokuzuncu yüzyıldan bakın yirminci yüzyıla geldiğimizde ütopyalar neredeyse tarih sahnesinden az çok siliniyor. Belki gerçekleşen tırnak içinde kimileri için gerçekleşen ütopya Sovyet devrimi olduğu için ve distopyalar daha fazla. En bilinen örnekleri George Orwell bin dokuz yüz seksen dört, Aldous Huxley Cesur Yeni Dünya, Catherine Burdek'in Svastika Geceleri vesaire, Margaret Atwood'un Damızlık Kızın Öyküsü'ne kadar gelebiliriz. Ve bu dönemde yazılan Ekotopya gibi veya Ernest Callenbach'ın veya Ursula Le Guin'in Mülksüzler gibi birkaç örnek dışında Ütopya'ya pek rastlayamıyoruz. Ve yirmi birinci yüzyılda bunun üzerine neoliberalizmi, postmodernizmi ve bu kapitalizmin en yüksek aşamasını ekleyin.
bin dokuz yüz doksan sonrasında pek fazla ütopyaya, yani daha iyi koşullardaki bir rejime rastlamıyoruz. Belki yaşayan en büyük şu an ütopya yazarı Kim Stanley Robinson'ın Mars üçlemesi parantez içine alınırsa bir tek ütopyacı herhalde o. Bugünlerde hala yaşayan bir yazar. Bunu görebiliyoruz ve bunun niye olduğunu, neden ütopyalardan daha fazla distopyaların içinde olduğumuzu ve neden bugün ütopyaları hayal edemiyor olduğumuzu başka programlarda konuşmak dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.